Cumhur İttifakı Atakum Belediye Başkan Adayı Mimar Özlem Maraş'ın Cağaloğlu Bulvarı üzerindeki S K M açılışı gövde gösterisine dönüştü.
Bayrağımızın gölgesinde aydınlık yarınlar için gerçek, çağdaşçı plan ve projelerle karşınızda olacağız Allah'ın izniyle. Atakum'u o fetret dönemine sokanları hep birlikte sandıkta otuz bir Mart günü bir Nisan sabahına Türkiye Yüzyılı mottosu içerisinde Atakum'un şahlanış yüzyılına geçecek şekilde sizlerle birlikte bunu başaracağız.
Şehrin planlamasıyla burayı ileriye taşıyacak bir başkan seçeceğiz. Tekrar bu işin ehline, bir mimara, bir kadın başkana vermek bize yakışır.
Sevda ocağında hep gül olsun kucağında, bu şehrin her sokağında aşkımızın izi kaldı.